Kardeşlerimiz isterse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olsun, isterse dünyada olsun, onların içinde
Çok teşekkür ederim. Bilişimle engelleri kaldırıyoruz. Biz de bu yolda varız diyerek Yakın Doğu ailesi olarak
devlet yetkilileri de bu konuya büyük önem vermektedir. Bunun göstergesi odur ki, bugün burada üç bakan.
Sayın Bakanlarım, değerli konuklar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 2. Engelsiz Bilişim Kongresi'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duymaktayım. Zaman ne kadar çabuk geçer biliyor musunuz? Çok kısa bir süre önce yine bu salonda 1. Engelsiz Bilişim Kongresi'ni yapmıştık. Birkaç ay önce ise İzmir'de uluslararası bir kongrede yine birlikteydik. Bugün Engelsiz Bilişim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 2. Engelsiz Bilişim Kongresi'nde birlikteyiz. Öncelikle bu kongrenin gerçekleşmesinde büyük emeği geçen Zehra ve Fahriye Altınay kardeşlere teşekkür ederim. Bizlerin üzerinde siyasiler olarak ve bugün hükümette yer alan bireyler olarak, bakanlar olarak üzerimize düşen görevler vardır. Başta özel gereksinimli bireylerin eğitimini düzenleyen özel eğitim yasası meclistedir. Sayın Bakanım da buradadır. Geçmişte Eğitim Bakanım da buradadır. Geçmişte yaptığımız çalışmayı bu dönem hızlandırarak yasallaşmasını sağlamak öncelikli hedeflerimiz arasında olmalıdır, olacaktır. Bilişim artık dünyanın geleceğidir. Dünyanın geleceği bilişime dayalı olduğu için bunu yok sayarak politikalar üretmek, yaşamın geleceğini belirlemek düşünülemez. Ancak daha bir yıl önce yine aynı cümleleri burada sarf etmiştim. Tekrarlamakta fayda görüyorum çünkü değişen bir şey yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bilişim maliyetleri dünyada en yüksek seviyede. Biz özel gereksinimli bireylerimizin sosyal hayatta yer almaları, eğitimleri, sağlıkları ve daha birçok meslek edinmeleri, mesleklerini sürdürmeleri anlamında birçok geleceğini bilişimi üzerinden yapmayı planlarken bilişim maliyetlerinin bu kadar yüksek olmasını kabul etmemiz de söz konusu değildir. Umarım yapılan çalışmalar neticesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bilişimin maliyetlerinin de daha düşük olacağı ve herkesin, özel gereksinimli bireyler dahil herkesin Bilişimi kullanarak dünyadaki bütün gelişimlere ve bireysel ihtiyaçlarına çok daha rahat erişebileceği ortamları yaratırız. Tekrar bu önemli etkinliği düzenleyen herkese teşekkür ederim. Ana sponsora da teşekkür ederim, Turkcell'e. Ve bu çalışmanın bizlerin gelecekte atacağımız adımlarımıza ışık tutacağını ümit eder, başarılı geçmesini temenni ederim. Hepinize teşekkür ederim.